Merhaba benim canım diyet askerlerim, ben diyetisyen Esra Işıkdemir. Sizlerle YouTube kanalımda nasıl daha sağlıklı, nasıl daha fit bir vücuda sahip olursunuz, işte bunlar hakkında konuşuyoruz. Bugünkü konumuz ise karantina göbeğinden nasıl kurtulacağız? Uzun zamandır YouTube videosu çekmiyoruz. O yüzden bu açılışı yapmayı inanılmaz özlemişim. Söylerken de inanılmaz heyecanlandım. İyi ki tekrar bir aradayız. İyi ki şu anda beni izliyorsunuz. Hoş geldiniz. Ülke olarak, dünya olarak çok zor bir dönemden geçtik. Aslında geçmeye devam ediyoruz. Çok ciddi bir karantina süreci geçirdik. Şimdi artık normalleşmeye başladık gibi ama ben şahsen gönüllü karantinama devam ediyorum hala. Tabii bu süreçte hepimizin alışkanlıkları değişti. Uyuma saatleri, uyanma saatleri, yemeler, içmeler, evde can sıkıntısından yapmadığımız şey kalmadı ve birçoğumuz göbek bölgesi yağlanmalarımızı arttırdık. Karantina hiç bitmeyecekmiş gibi ne bulduysak yediğimiz süreçlerin sonuna geldik. Zaten yaz da geldi. Ben açıkçası ilk başlarda, karantinanın başlarında, Mart aylarında herhalde bu yıl hiç tatil yapamayacağız, hiç bikini giyemeyeceğiz ve hiç dışarı çıkmayacağız diye düşünüyordum ama herkes dışarıda. Herkes yazlık kıyafetlerini giymeye başlamış bile. O nedenle hepimiz bu karantina sürecinde aldığımız kiloları vermek istiyoruz. Şimdi dürüst olacağım, bir beslenme uzmanı olsam da biz de evde ekmek yaptık bu arada. Hareketimiz bir kere azaldı. Her şeyden önce rutin olarak yaptığımız, hani bir spor, bir egzersiz olmasa dahi rutin olarak yaptığımız hareketler ciddi anlamda azaldı. Haliyle ben de karşınızda iki buçuk kilo fazlalığımla bulunmaktayım. Ne yapıyoruz o zaman? Hemen hemen kendimize geliyoruz ve bir şeyleri değiştirmemiz gerektiğine karar verip başlıyoruz. Şu an bu videoyu izliyorsun, o zaman sen de kararını vermişsin demektir. O nedenle şimdi anlatacağım her şeyi hayatına katmaya hazırlan. Şimdi önce yapmamız gereken şey şu. Bu karantina sürecinde gerçekten bize kilo aldıran şeyin ne olduğunu bulmak. Ben kendi adıma söylüyorum, tamamıyla hareketsizlik. Sizce size kilo aldıran şey ne? Bence bunları bir kağıda not almaya başlayın. Örnek veriyorum, şöyle olabilir. İşte normal sabah kahvaltı rutinimde olmayan şekilde kahvaltı yaptım. Ya da işte öğle yemeği saatimde genelde atıştırmalıkla geçiştiriyordum ama büyük öğle yemekleri yemeye başladım. Ya da akşam yemeği saatlerim daha geç saatlere kaydı. Ya da televizyon karşısında çok fazla abur cubur tüketmeye başladım gibi nedenleriniz olabilir. Şimdi bunları bir kağıda yazıyoruz ve o kağıdın başına artık Ben neler yaptım değil, bundan sonra yapmayacaklarım diye not düşüyoruz. Zaten bu dönemde aldığınız iki kilo, üç kilo gibi hani küçük kilolar henüz yer etmedikleri için çok kolaylıkla verilecektir. Apayrı bir beslenme düzenine geçmenize gerek yok. Sadece bu dönemde yaptığınız şeyleri yapmamakla da bu hızlıca aldığınız kiloyu hızlıca verebilirsiniz. Eminim benim gibi siz de bu olayı yaşadınız, uyku düzensizliği. Şimdi karantinanın başında e, günlük haberler bize çok geç saatte veriliyordu ve hepimiz merakla o saati bekliyorduk. O saati bekleyip sonra onu yorumluyorduk, arkadaşlarımızla konuşuyorduk, vay bizim halimize ne olacak diyorduk. Bazılarımız büyük bir korkuyla belki o geceyi uykusuz geçiriyordu gibi gibi nedenlerle çok geç uyumaya, bütün bir gece Netflix dizileri izlemeye ve sabah uyanamamaya başladık. Burada hormonlarımız tamamen karıştı. Beslenme düzeninizi oluştururken, kendinize bir diyet programı oluştururken diyetisyeniniz de mutlaka sizi uyanma ve uyuma saatleriniz hakkında uyarıyordur zaten. Bir de buradan ben uyarayım istiyorum. Çünkü uyku düzensizliği ciddi anlamda vücutta hormonal dengesizliğe neden olur. Bu da istenmeyen kiloların artışına neden olur. İlk olarak da göbek bölgesi. En istenmeyen yağlanma bölgesi göbek. Bana sorarsanız en kolay giden de göbek. Şimdi bir kere o karantina döneminde neleri yaptıysanız ek olarak, yani ekstra eski hayatınızda yapmadıklarınızda neleri yapmaya başladıysanız onları bıraktık. Olumsuz olanlardan bahsediyorum. Yani ne yapıyoruz? Erken uyanıyoruz ve erken uyuyoruz ki hormon dengemiz bozulmasın. Özellikle aranızda polikistik overi olan varsa, en başta tiroidlerinde sorun yaşayan varsa, insülin direnci olan varsa ki göbek bölgesi yağlanmasının ilk yaptığı şey insülin direncidir. O nedenle ilk olarak uyku düzenimizi sağlamamız lazım. Ama unutmamanız gereken bir şey var. Ne kadar kürler yapsanız da, ne kadar çaylar içseniz de bir, beslenme düzeninizi oluşturmadıkça, iki, uyku düzeninizi oluşturmadıkça istenen bölgenin fazla yağlanmalarından kurtulamayacaksınız. Şimdi eğer o yoğurt kürü tarifimi izlediyseniz ikinci tarifimi veriyorum. Kendim burada hazırlamayacağım. Sizlere içeriğini ve nasıl yapıldığını ve nasıl kullanmanız gerektiğini anlatacağım. Nelere ihtiyacımız var? dört adet taze lahana yaprağı, bir demet maydanoz, bir tane böyle çok sulu bir limon ve yarım litre su. Önce suyumuzu kaynatıyoruz. Kaynamış suyun içerisine lahanalarımızı koyuyoruz, maydanozumuzu koyuyoruz. Böyle bir beş dakika kadar demlemeye bırakıyoruz. Demlendikten sonra limonu mutlaka hani kaynatmadan sıkmamız lazım. Tam bir limon suyunun içerisine sıkıyoruz. Artık elimizde bir karışımımız var. Dilerseniz bu karışımı günlük içtiğiniz suyun içerisine ilave ederek böyle Dilerseniz bu karışımı günlük içtiğiniz suyun içerisine ilave ederek hani o su tadını değiştirmek amaçlı ve daha fazla su içmek için de kullanabilirsiniz. Ya da direkt suyunuzu bu yaptığınız karışımı yarım litre olarak da içebilirsiniz. Her gün kullanmanız gereken üç hafta boyunca devam etmeniz gereken bir kür. Hepimiz istiyoruz ki bir kür içelim, bir kür yapıp yiyelim ve hemen anında göbeğimiz yok olsun. Ama bu birazcık sabır işi. O yüzden üç hafta boyunca günlük olarak bu karışımı hazırlayın. Şöyle bir şey yapmayalım. Hani daha fazla içerikle karışımı hazırlayıp dolaba koyup birkaç gün kullanma olayına girmeyelim. Mutlaka ve mutlaka günlük olarak hazırlanması gerekli. Tabii içmeden önce limonu taze sıkmak şartıyla gün boyunca da kullanabilirsiniz. Evet, bu videoyu izlediysek hemen bu kürede başlayacağınıza eminim. Lütfen başladıktan sonra tadıyla ilgili ya da aldığınız sonuçlarla ilgili yorumları yorum kısmına yazmayı unutmayın.